Merhaba arkadaşlar, ben Izzet Yüksel. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün foam roller üzerine konuşuyoruz. Foam roller alırken neye dikkat etmemiz lazım? Foam roller ne işe yarıyor? Fasya üzerine konuşmuştuk. Fasyaları çözmeye, trigger pointları çözmeye ve rejenerasyonu ilerletmeye. Evet, alırken neye dikkat etmemiz lazım? Aslında en önemli nokta foam roller sert olması lazım. Yumuşak bir foam roller alırsanız belki 1-2 hafta kullanabilirsiniz ve sonra da bunun faydasını görmeyeceğiniz, yani boş boşuna para vermiş oluyorsunuz. Bunu gerçekten size tavsiye etmem. Foam roller alırsanız bazen aldığınız yerlerde görüyorsunuz zaten ağırlık, hangi ağırlık derecesinin olduğunu ve en sertini almanızı tavsiye ederim hep. Black Roll'dan var mesela, siyah oluyor en serti. Onu almanızı tavsiye ederim. Ama illaki bayağı bir bilinmiş marka veya en pahalı markalardan birisini almanıza gerek yok. Çok şirketler var satan. Bir bakın en uygunu hangisi ise onu alın. Hepsi de aynı işe yarıyor aslında. Küçük bir köpük rolaya fazla para vermenize gerek yok. Bunun çeşitli büyüklükleri var. Bu diyelim şimdi küçük boyu ve bunun büyük boyu da var. Göstereyim şöyle. Kameraya sığmıyor bile. Alırsanız aslında büyük boyunu almanıza gerek yok. Çünkü bununla birkaç egzersiz yapabiliyorsunuz. Yani orada faydalı oluyor büyük olması. Ama küçüğü de yeterli oluyor. Çoğu şeyi aslında bununla yapabiliyorsunuz. Ve diyelim foam roller'ı kullandığınız zaman büyüğünü normalde iki bacağınızı birden üzerine koyabiliyorsunuz. Ama göreceğiniz bu zamanla çok hafif olacak. Zaten tek bacağınıza geçeceğiniz. Onun için direkt küçüğünü almanızı tavsiye ederim. Hem küçükleri biraz daha uygun oluyor normalde. Foam roller'ın maddesinde böyle toplar da var. Şimdi benim yanımda yok. Ama onu bulamıyorsanız tenis topu da aslında işini görüyor. Ama tenis topu zamanla biraz yumuşak oluyor. Ve bunu bulabilirseniz direkt o topu almanızı tavsiye ederim. Arasındaki fark, foam roller'la topların arasındaki fark. Foam roller'ı aslında büyük bir ön çalışma olarak görün. Yani bacağımızı foam roller'la çalıştırırken büyük şekilde çalışıyoruz. Yani hamur açar gibi bu trigger point'ları açmaya çalışıyoruz. Fasyaları gevşetmeye çalışıyoruz. Sonradan baktık bir bölgede sorun var ve foam roller'la orayı iyi çalıştıramıyoruz. O zaman topu kullanıyoruz ve topla daha derin o noktalara girebiliyoruz. Topla bayağı bir sancılı oluyor alışık değilseniz. Onun için ilk önce foam roller'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bölgeleri çözmeyi tavsiye ederim. Ondan sonra topu kullanmanızı tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, bu foam roller videosuydu. Bulabilirseniz gerçekten almaya çalışın. Bana bazen sorular geliyor Instagram'dan, Facebook'tan nerede bulabilirim diye. Ben Türkiye'de yaşamıyorum. Onun için size Türkiye'de nerede alabileceğinizi tavsiye edemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ama Almanya'da almak istiyorsanız aslında Amazon'da en uygun şekilde bulabiliyorsunuz ve bu paket halinde de oluyor. Yani hem foam roller hem topları paket halinde alabiliyorsunuz. Yanında bazen CD'ler de oluyor, yani DVD'ler. Hem egzersizleri görmüş oluyorsunuz orada. Umarım bu video faydalı oldu. Sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Izzet Yüksel. Sevgiler, saygılar.